Aferin, güzel gidiyor. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Ben pomponlarını dikiyorum.
Üst kısmı.
Tamam.
Arkadaşım da altlarını dikiyor ilmek ilmek. Hepsini örüyoruz.
Üst kısmından başladım.
Ne kadar zaman çıkıyor bir şapka böyle pomponları tam takım? Ne zaman çıkıyor? Ne kadar zaman çıkıyor? Kaç gün yapıyorsunuz?
Sen kaç günde altını örüyorsun?
Yani dört beş gün falan sürüyor.
Ben,
Bir şapka.
Evet.
benim işim daha kolay. Ben pomponlarını yapıp pomponlarını dikiyorum. Daha kolay oluyor.
İnşallah bundan sonra sizden gelen jenerasyon da aynı şekilde o samimiyeti bize gösterir. Yine böyle devam edin.
İnşallah.
Hocalarımız zaten İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz inşallah örnek oluruz bazılarına.
İlçemize, üniversitemize okumaya gelen Burçin ve Elif kardeşle beraberiz. Bir vesile tanışma oldu. Belediyemizle tanıştık kendileriyle. Güzel bir e, samimiyet aramızda doğdu. İlçe belediyemizde, üniversitemizi birleştirdiler. Hem onlara biz orada gittik kendilerine, okudukları yerlerde. Tüm üniversite gençleriyle birlikte bir e, yemek yedik, öğle yemeği yedik. Dertlerini dinledik. Akabinde çok aktif e, kardeşlerimiz oldukları için onların da e, projelerinden faydalanmak istedik. Onlar da şu anda bizim e, gıda bankamıza ihtiyaç sahibi e, vatandaşlarımıza şapka ördüklerini öğrendik. Çok da memnun olduk. Yerinde evlerine ziyaret etmek istedik. Sağ olsun kendileri de bizi evlerine davet ettiler. Kabul ettiler bizi. Onun için de teşekkür ediyorum. Ve e, burada gördüğünüz gibi e, ilçemizdeki ihtiyaç sahiplerine şapka, e, bere dikiyorlar. Her ikisi de canla başla şu anda e, bere dikimle uğraşıyorlar. Finalleri olduğu halde e, buna da zaman ayırıyorlar. Ben kendilerine ilçem adına can yürekten teşekkür ediyorum. Tüm e, üniversite gençliğimizi, hatta tüm gençliğimizi böyle projeleri varsa bize destek olacak sosyal, kültürel anlamda onların e, daha, e, gelmelerini, bize ulaşmalarını bekliyorum.
Ee, bize böyle bir şeyde vesile olma, olan kişi de başkanımız. Sağ olsun bizi e, sosyal yardıma yönlendirdi ve biz de orayı gezme imkanı bulduk. Gıda bankası olsun, giysi bankası olsun, oradaki şeyleri gördükten sonra aklımıza böyle bir proje geldi. Okulda bu ders kapsamında bir ders görüyorduk zaten. Ondan sonra biz de dedik ki niye olmasın? Hani herkes böyle bir şey yaparken bizim de bir katkımız olabilir de diye düşündük ve dönem başından beri bu işlerle uğraşıyoruz ve çok da mutluyuz yaptığımız için.
Toplumsal sorumluluk e, dersi vardı. Orada böyle bir projeye katıldık. Şu an yirmi tane var şapkamız. Atkı öreceğiz. Daha sonra onları dağıtacağız çocuklarımıza üşümesinler diye kış geldiği için. Mutluyuz. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.